Hepimiz hayatta tökezliyoruz, değil mi? Yani pişman olduğumuz, keşke yapmasaydım dediğimiz anlar oluyor. Peki bu yanlışlar ya da işte dini terminolojiyle söylersek günah kavramı tam olarak ne demek?
Hı hı.
Özellikle İmam Gazali gibi İslam düşüncesinin zirve isimleri bu konuya nasıl bakmış? Bugün elimizdeki kaynaklar, özellikle de Gazali'nin o meşhur İhyâu Ulûmiddîn eserinden alıntılarla bu günah meselesini biraz daha derinlemesine anlamaya çalışacağız.
Evet, önemli bir konu.
Amacımız ne peki? Yani günah nedir, kökenleri ne, nasıl sınıflandırılıyor? Özellikle şu meşhur büyük günah yani kebâir ve küçük günah sagâir ayrımı. Bu niye bu kadar önemli ve aynı zamanda niye bu kadar tartışmalı? Biraz buna bakacağız.
Aynen.
Bakalım bu yolculuk bizim manevi dünyamıza nasıl bir ışık tutacak? Şunu baştan söyleyelim, elimizdeki metinler bayağı derinlikli.
Kesinlikle.
O zaman en temelden başlayalım. Bu kaynaklara göre günah dediğimiz şeyin tanımı ne tam olarak?
Metinlerde geçen ifadeyle zem yani günah en basit haliyle Allah'ın emrine aykırı olan şey olarak tanımlanıyor.
Anladım.
Yani ister bir emri yapmamak olsun, hani itaatte bir eksiklik, isterse yasaklanan bir şeyi yapmak olsun, yani fiilde bir muhalefet, özünde ilahi iradeye ters düşen her durum günah kapsamına giriyor aslında.
Gayet net bir tanım aslında. Peki bunu bilmek, yani günahın ne olduğunu bilmek, tevbe süreci için, yani pişman olup günahtan dönme hali için neden bu kadar kritik? Kaynakta geçen o bir nesne bilinmedikçe onun terki mümkün olmaz sözü tam buraya oturuyor sanıyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Bilgi olmadan eylem olmaz prensibi burada çok temel. Bakın, kaynaklar tevbenin yani günahtan dönmenin her Müslüman için vacip yani bir zorunluluk olduğunu söylüyor.
Evet.
Şimdi eğer tevbe zorunluysa mantıken neyden tevbe edeceğimizi bilmek yani günahları tanımak da kaçınılmaz olarak vacip hale geliyor.
Hı hı.
Hangi davranışın Allah'ın emrine aykırı olduğunu bilmezsek ondan nasıl sakınacağız? Ya da yapay yaptığımızda nasıl pişman olup döneceğiz, değil mi?
Mantıklı.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor bence. Kaynaklar diyor ki günahlar sadece yaptığımız ya da yapmadığımız şeyler değil, kökenleri daha derinde, insanın doğasında, temelinde bulunan dört ana eğilim ya da sıfatta yatıyor.
Evet.
Hatta çok ilginç bir benzetme de var. Farklı malzemelerin, hani şeker, sirke, safran gibi bir içeceğe şarabı sikencebin diyor metin, farklı tatlar vermesi gibi bu dört temel eğilimde farklı tür günahlara yol açıyor.
Nedir bu dört eğilim?
Evet, bu dörtlü sınıflandırma işin psikolojik kökenlerine iniyor adeta. Çok katmanlı bir bakış açısı sunuyor. Metinler bunları şöyle özetliyor.
Merak ettim. Birincisi sıfatı Rabbaniye dediği, yani tanrısal sıfatlar olarak çevirebiliriz belki. Bu insanın kendini büyük görmesi, kibir, övünme, başkalarına hükmetme isteği, sürekli övgü bekleme, herkesten üstün olma arzusu gibi hani o ben merkezli tavır.
Hmm.
Kaynaklar burada uyarıyor, bunlar genelde doğrudan günah gibi görülmese de aslında en tehlikeli olanlar, büyük helak ediciler diyor, yani mühlikatı azime. Ve pek çok başka günahın da aslında kaynağı bu.
Anladım. Yani işin kökünde bu var.
Aynen. İkincisi sıfatı şeytaniye, yani şeytani sıfatlar. Buradan kaynaklananlarsa daha çok haset, aldatma, hile, fitne çıkarma, ikiyüzlülük yani nifak, insanları yanlışa veya dinde olmayan şeylere yani bid'atlere sürükleme gibi davranışlar.
Daha çok başkalarına yönelik sanki.
Evet, başkalarına zarar verme ve düzeni bozma odaklı eğilimler bunlar. Üçüncüsü sıfatı behîmiyye, yani hayvani sıfatlar. Bunlar daha çok bizim temel dürtülerimizle ilgili. Oburluk, yeme içme hırsı, cinsel isteklere aşırı düşkünlük gibi.
Hı hı.
Metinler mesela zina, livata, hırsızlık, yetim malı yemek gibi günahları bu dürtülerin kontrolsüzlüğüne bağlıyor.
Anlıyorum.
Dördüncüsü ve sonuncusu ise sıfatı sibaiye, yani yırtıcı hayvan sıfatları. Burada da öfke, gazap, kin, hıkt, saldırganlık, vurma, sövme, hatta öldürme, katl gibi daha yıkıcı davranışlar ön plana çıkıyor.
Yani günah dediğimiz şeylerin kökeni aslında içimizdeki bu farklı, hatta bazen birbiriyle çelişen eğilimlere dayanıyor. Bu günahı sadece dışsal bir eylem olmaktan çıkarıp içsel bir mücadele alanı olarak da görmemizi sağlıyor sanki.
Kesinlikle.
Kaynaklar bu eğilimlerin insanda ortaya çıkış sırasından da bahsediyordu galiba. Önce o temel hayvani ihtiyaçlar, sonra saldırganlık, sonra zeka geliştikçe hile, aldatma becerisi. En sonda o kendini üstün görme, kibir hali.
Evet, böyle bir gelişimsel sıradan bahsediliyor.
Ve bütün bu içsel eğilimler kalpten dile, gözden ele, mideden cinsel organlara kadar farklı uzuvlarımız aracılığıyla dışa vurup günaha dönüşebiliyor. Günahların kökenini bu dört eğilime bağladık. Peki sınıflandırma konusunda başka neler söylüyor kaynaklar? İki önemli ayrım daha dikkatimi çekti okurken. Günahın kime karşı işlendiği, yani Allah'a mı yoksa insanlara mı ve günahın büyüklüğü, yani büyük mü küçük mü olduğu meselesi.
Evet, bu iki ayrım da sonuçları açısından çok önemli.
İlki, dediğin gibi haklar temelli yapılan ayrım.
Hı hı.
Burada bir yanda Allah'ın hakları yani hukukullah dediğimiz doğrudan Allah ile kul arasındaki ihlaller var. İşte namazı terk etmek, oruç tutmamak gibi. Metinler diyor ki eğer işin içinde şirk yani Allah'a ortak koşma yoksa bu tür günahların affedilme ihtimali daha yüksek.
Tamam.
Diğer yanda ise kulların hakları yani hukuku ibad var. İşte burası daha hassas, daha çetrefilli.
Neden peki?
Çünkü başkasının hakkı söz konusu. Başkasının malını çalmak, gasp etmek, birine iftira atmak, birini öldürmek gibi. Kaynaklar bunların daha büyük yani daha ziyade azam olduğunu özellikle vurguluyor. Neden? Çünkü işin içine başka bir insanın hakkı giriyor ve affedilmesi için sadece Allah'ın affı yetmiyor. O hakkı ihlal edilen kişiyle helalleşmek gerekiyor.
Yani çift taraflı bir durum var.
Aynen öyle. Hatta metinlerde geçen üç divan yani üç tür amel defteri tasnifi de bunu destekliyor. Affedilmesi umulan defter, Allah hakları, şirk hariç, asla affedilmeyecek olan defter, şirk ve mutlaka hesabı sorulacak olan defter, kul hakları.
Kul hakkının bu kadar öne çıkarılması gerçekten önemli. Peki, gelelim diğer ayrıma. Şu meşhur büyük günah yani kebâir ve küçük günah yani sagâir meselesine. Bu ayrımın kaynağı ne?
Bu ayrım doğrudan Kur'an'a dayanıyor. Mesela Nisa suresi 31. ayet veya Necm suresi 32. ayet gibi yerlerde işaretler var. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin hadislerinde de bu ayrım net bir şekilde vurgulanıyor. Yani temeli oldukça sağlam.
Temel fikir ne peki?
Temel fikir şu, çok ciddi, mutlaka sakınılması gereken günahlar var. Bunlar kebâir ve bir de bunlardan eğer kaçınılırsa affedilmesi umulan daha küçük çaplı olanlar var. Bunlar da sagâir.
Tamam, ayrım var diyoruz ama kaynaklar aynı zamanda bu konuda pek çok ihtilaf olduğundan bahsediyor. Yani tam olarak neyin büyük, neyin küçük sayılacağı konusunda ciddi görüş ayrılıkları yaşanmış. Bu biraz çelişkili değil mi? Hem büyük günah diye bir kategori var diyoruz, hem de neyin oraya girdiğini tam bilemiyoruz gibi. Bu iş neden bu kadar karmaşıklaşmış?
Çok haklı bir nokta. Bu karmaşıklığın kaynaklara göre birkaç temel nedeni var. Birincisi, daha ilk nesilden yani sahabe döneminden itibaren büyük günahların sayısı konusunda bile farklı rakamlar verilmiş. Kimi 4 demiş, kimi 7, kimi 9, 11.
Evet, okudum onu.
Hatta İbn Abbas gibi çok önemli bir ismin 70'e daha yakındır dediği rivayet ediliyor. Tabii bu belirli bir sayıdan çok aslında çok fazla demek gibi yorumlanıyor genelde.
Anladım. Yani net bir sayı yok.
İkincisi, tanım konusunda da farklı kriterler öne sürülmüş. Büyük günah nedir mesela? Hakkında açıkça ilahi bir tehdit, yani azap uyarısı olan mı? Yoksa dünyada belirli bir cezası, had cezası olan mı? Ya da sadece açıkça yasaklanmış olması yeterli mi büyük sayılması için?
İşte bu farklı tanımlar doğal olarak farklı listelere yol açmış.
Farklı bakış açıları yani.
Üçüncüsü ve belki de en çarpıcı olanı, metinlerin altını çizdiği bir nokta var. Büyük, kebir ve küçük sagir kelimeleri özünde göreceli yani muzaf kelimelerdir diyorlar. İşte burası çok önemli.
Göreceli mi? Nasıl yani?
Şöyle ki bir eylem kendisinden daha vahim, daha büyük bir günaha kıyasla küçük kalabilirken daha hafif bir günaha göre büyük sayılabilir. Metindeki örnek çok açıklayıcı. Yabancı birine şehvetle bakmak, onunla baş başa kalmaya, halvet etmeye göre küçük bir günahtır. Ama sadece göz ucuyla bakmaya veya normal bakmaya göre büyük bir günahtır.
Anlıyorum.
Ya da birine tokat atmak, ona kolunu kırmaya göre küçük bir günahtır ama sadece itip kalkmaya göre büyük bir günahtır. Bu görecelik sabit, değişmez, herkes için geçerli net bir büyük günahlar listesi oluşturmaya neredeyse imkansız kılıyor.
Yani büyük günah etiketi neyle karşılaştırdığına göre değişebiliyor. Bu durum o siyah beyaz net liste beklentisini biraz boşa çıkarıyor açıkçası. Peki hiç mi liste yapma denemesi olmamış?
Olmuş tabii, olmaz mı? Mesela kaynaklarda Ebu Talip el-Mekki'ye atfedilen, hadislerden derlendiği söylenen 17 maddelik bir liste aktarılıyor.
Neler var mesela o listede?
İçinde işte şirk, cinayet, zina, hırsızlık, faiz yemek gibi beklenen şeyler var. Ama bunların yanında mesela Allah'ın rahmetinden ümit kesmek ya da tam tersi onun mekrinden yani cezasından emin olmak ki bu onu hafife almak anlamına geliyor. Yalan yere yemin etmek, sihir yapmak, savaştan kaçmak, anne babaya isyan etmek gibi daha içsel veya toplumsal yönü ağır basan günahlarda soyulmuş.
Bayağı kapsamlı bir liste gibi duruyor aslında. Ama sanırım bunun da eleştirilen yönleri olmuş, değil mi?
Evet. Metinler bu listenin bile tam olmadığını, eksikleri olduğunu belirtiyor. Mesela yetim malı yemek listede var ama yetime fiziksel olarak eziyet etmek yok. Adam öldürmek var ama mesela yaralamak, bir uzvunu kesmek gibi şeyler yok.
İlginç eksikler.
Ayrıca bazı hadislerde büyük günah sayıldığı belirtilen başka eylemlerin de bu listede yer almadığına dikkat çekiliyor. Örneğin bir hakarete uğradığında misliyle değil de fazlasıyla karşılık vermek ya da bir Müslümanın onurunu, iffetini zedeleyici konuşmalar yapmak gibi. Bunlar da hadislerde geçmesine rağmen o listede yok.
Peki bu kadar belirsizliğin, yani tam listenin netleşmemesinin özel bir sebebi olabilir mi acaba? Kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu?
Evet, ilginç bir ihtimalden bahsediliyor.
İbham, yani kasıtlı bir belirsizlik durumu.
Kasıtlı mı? Neden?
Şöyle bir benzetme yapılıyor. Tıpkı Ramazan ayı içindeki Kadir Gecesi'nin veya Cuma günündeki o duaların kabul olduğu özel saatin tam olarak gizli tutulması gibi, belki de büyük günahların net bir listesinin verilmemesinin hikmeti, insanları bütün günahlara karşı daha dikkatli, daha hassas olmaya teşvik etmektir.
Anladım. Yani şu listede yok, o zaman yapabilirim demesinler diye mi?
Aynen öyle. Eğer kesin bir liste olsaydı, insanlar nasılsa bu listede yok diyerek diğer günahları küçümseme, hafife alma tehlikesine düşebilirdi. Bu belirsizlik hali sürekli bir uyanıklık, bir teyakkuz hali gerektiriyor aslında.
Yani net bir liste yoksa bir davranışın büyük günah olup olmadığını nasıl anlayacağız peki? Kaynaklar buna bir çözüm, bir çerçeve sunuyor mu?
Evet, listelerin bu sınırlılığı ve göreceliği karşısında daha ilkesel bir yaklaşım öneriliyor. Bu yaklaşım, büyük günahları İslam hukukunun ve ahlakının korumayı hedeflediği temel değerlere, ki bunlara literatürde makasıt deniyor, verdikleri zararın büyüklüğüne göre değerlendirmeyi öneriyor.
Makasıt yani temel amaçlar, değerler.
Dinin korunması, yani Allah'ı tanıma, ona inanma ve ibadet etme özgürlüğü ve imkanı. Buna en büyük zararı veren şey tabii ki küfür, yani inkar. Ama kaynaklar Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyi veya tam tersi onun azabından emin olmayı da buraya dahil ediyor. Çünkü bu Allah'ı doğru tanımamakla, onun sıfatları hakkında bir tür cehaletle ilgili görülüyor. Dini tahrif eden veya dine sonradan aslı olmayan şeyler ekleyen bidatları da bu kapsama alıyorlar.
Tamam, dinin korunması birinci sırada.
İkincisi, canın, nefs korunması. En başta tabii ki haksız yere adam öldürmek var ama sadece o değil. Ölüme yol açabilecek eylemler, mesela birinin uzvunu kesmek, ağır yaralamak gibi şeyler de bu başlık altında değerlendiriliyor.
Mantıklı.
İlginç bir şekilde zina ve livata da canın korunmasıyla ilişkilendiriliyor. Neden? Zinanın neslin karışmasına, aile bağlarının ve toplum düzeninin bozulmasına yol açması. Livatanınsa eğer yaygınlaşırsa, neslin devamını tehlikeye atma potansiyeli taşıması gibi gerekçelerle canın ve neslin korunması ilkesiyle bağlantılı görülüyor. Yani hayatın sadece bireysel değil, toplumsal devamlılığı da korunması gereken bir değer olarak ele alınıyor.
Anladım. Yani sadece birey değil, toplumun sağlığı da önemli. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü, malın korunması.
Burada da özellikle telafisi zor olan, güveni kötüye kullanan veya başkasını ciddi şekilde mağdur eden yollarla mal elde etmek büyük günah sayılıyor. Hırsızlık, gizlice almak, yetim malı yemek. Çünkü yetim kendini koruyamaz, emanete hıyanet var, yalan şahitlik veya hileyle mal kazanmak gibi.
Peki ya faiz? O da bu kapsama giriyor mu?
Faiz konusu da burada tartışılıyor. Mal sahibinin rızası olsa bile faizin sistemik olarak haksızlığa yol açma potansiyeli taşıması ve şeriatın belirlediği meşru kazanç yollarına aykırı olması nedeniyle büyük günahlar arasında sayılabileceği belirtiliyor metinlerde.
Bu yaklaşım, yani temel değerlere verilen zarara bakma ilkesi, listelemekten daha anlaşılır bir çerçeve sunuyor sanki. Bir eylemin vurduğu yer ne kadar temel bir değere isabet ediyorsa o kadar büyük sayılıyor. Peki o meşhur listede geçen içki içmek veya iftira atmak gibi konular bu çerçeveye nasıl oturuyor?
Güzel soru. İçki içmek temel bir değer olan aklı örttüğü, dolayısıyla hem dini idraki, dinin korunması, hem de sağlıklı yaşamı, canın korunmasını tehlikeye attığı için büyük günah kabul ediliyor.
Aklı korumak da temel bir değer yani.
Kesinlikle. İftira, kazf, özellikle namus iftirası kişinin şerefini, haysiyetini ki bu da korunması gereken bir değer, neslin, ırzın korunmasıyla da ilgili ve toplumsal dokuyu, güveni zedelediği için büyük günahlar arasında. Büyücülük, verdiği zararın niteliğine göre ölüm, akıl sağlığını bozma ve benzeri, cana veya mala yönelik bir saldırı olarak değerlendiriliyor.
Hı hı.
Savaştan kaçmak, toplumu, vatanı, dolayısıyla canı, malı ve dini koruma sorumluluğunu ihlal etmek olarak görülüyor. Anne babaya isyan ise hem temel bir ahlaki yükümlülük hem de aile kurumunun ve toplum düzeninin nesil şeref bağlamında temelini sarstığı için büyük günahlar arasında sayılıyor. Yani bazıları doğrudan bu temel değerlere verdikleri büyük zararla, bazıları da haklarında açık ayet hadis bulunması veya belirlenmiş bir cezasının had olmasıyla büyük günah kategorisine giriyor diyebiliriz.
Büyük günahları kebâir epeyce konuştuk, tanımlamanın zorluğunu, o görecelik meselesini ve anlamak için önerilen ilkeleri gördük. Peki ya küçük günahlar, yani sagâir, onların durumu ne? Küçük olmaları, önemsiz oldukları anlamına mı geliyor şimdi?
Kesinlikle hayır. İşte burası çok önemli. Metinler küçük günahların da çok önemli olduğunu, hatta bazen büyük günahlardan daha tehlikeli olabileceğini birkaç nedenle vurguluyor.
Daha mı tehlikeli, nasıl yani?
Şöyle, birincisi en kritik nokta şu. Küçük günahta ısrar etmek. Yani ısrar veya muvazabet diyor kaynaklar. Yani onu sürekli yapmak, alışkanlık haline getirmek o günahı büyütür, hatta büyük günah seviyesine çıkarabilir.
Hani damlaya damlaya göl olur derler ya, onun gibi mi?
Aynen öyle, tam olarak o. Sürekli gıybet yapmak, sürekli harama bakmak, sürekli yalan söylemek, küçük bile olsa, bunlar tek başına küçük görünse de ısrarla yapıldığında manevi olarak büyük bir yıkıma yol açabilir.
Anladım. Süreklilik önemli. Başka?
İkincisi, normalde izin verilen mubah şeylerde bile aşırıya kaçmak, küçük günah sınırına girebilir. Metinlerde satranç oynamak, müzik dinlemek gibi örnekler veriliyor. Eğer bunlar kişiyi temel görevlerinden, ibadetlerinden alıkoyuyorsa veya zaman israfına yol açacak kadar abartılıyorsa, mubah olmaktan çıkıp küçük günah kapsamına girebilir diyorlar.
Dengeyi kaçırmamak lazım yani.
Aynen. Üçüncüsü, bazı küçük günahların hukuki sonuçları bile olabiliyor. Örneğin kaynaklarda, tabii dönemin yorumuyla, sürekli ipek giymenin erkekler için veya çalgı aletleriyle aşırı meşgul olmanın kişinin şahitliğinin kabulünü zorlaştırabileceği belirtiliyor. Yani küçük de olsa toplumsal hayata yansımaları olabiliyor.
İlginç.
Ve dördüncüsü, belki de en umut verici ama aynı zamanda en çok dikkat edilmesi gereken nokta, büyük günahlardan bilinçli olarak kaçınmanın küçük günahların affına tekfir vesile olması.
Bu nasıl oluyor?
Ayet ve hadislere dayanarak deniyor ki, eğer bir kişi Allah korkusuyla samimi bir çabayla büyük günahlardan uzak durursa, bu durum arada işlediği küçük günahların silinmesine, kefaret olmasına yol açabilir. Ama burada çok önemli bir şart var, altını çizerek söylüyorlar. Kişinin o büyük günahı işleme imkanı ve isteği varken iradesiyle ondan kaçınması gerekiyor.
Yani yapabilecekken yapmamak.
Tam olarak. Metindeki örnek çok çarpıcı. Cinsel gücü olmayan innin diyor, birinin zinadan kaçınması, onun küçük günahlarına kefaret olmaz. Neden? Çünkü zaten yapamazdı. Önemli olan nefisle mücadele ederek kazanılan zaferdir. O iradeyi göstermektir.
Bu çok çok önemli bir nokta gerçekten. Yani büyük günahlardan sakınma çabası küçüklerin affı için bir tür anahtar işlevi görüyor. Ama bu çabanın samimi ve iradi olması şart. Peki ya namaz, oruç gibi ibadetler, onlar direkt silmez mi küçük günahları?
Metinler, evet, beş vakit namazın, cuma namazlarının, Ramazan orucunun aralardaki küçük günahları sileceğine dair müjdeler veriyor, bu doğru. Ancak bu müjdeler hep bir kayıtla, bir şartla birlikte geliyor. Büyük günahlardan kaçınılması şartıyla.
Yine aynı noktaya geldik.
Evet, yani nasılsa namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, küçük günahlar otomatikman silinir gibi bir rehavete kapılmamak lazım.
Büyük günahlara karşı gösterilen o hassasiyet, o iradi kaçınma, sanki ibadetlerin küçük günahları silme fonksiyonunu aktif hale getiren bir ön koşul gibi sunuluyor.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı senin için, yani bizi dinleyen değerli dinleyicimiz için bir toparlayacak olursak ne diyebiliriz? Günah en temelde Allah'ın emrine aykırı düşmek, bu bir.
Evet.
Kökenleri insanın içindeki farklı eğilimlere, zaaflara dayanıyor. Kibir, hilekarlık, temel arzular, öfke gibi. O dört sıfatı hatırlayalım.
Rabbani, şeytani, behimi, sibai.
Aynen. Bunları sınıflandırırken de kime karşı işlendiği önemli. Allah hakkı mı, kul hakkı mı ve bir de büyüklüğü. Büyük mü, küçük mü?
Kul hakkının altını çizmek lazım tekrar.
Kesinlikle.
Özellikle büyük günahları böyle net bir listeyle tanımlamak zor. Çünkü kavram biraz göreceli ve belki de kasıtlı olarak tam netleştirilmemiş. Ama İslam'ın korumayı hedeflediği o temel değerleri, din, can, mal, akıl, nesil, şeref, verdiği zarara bakarak bir ölçü edinebiliyoruz.
Evet, o makasıt çerçevesi önemli bir kılavuz. Küçük günahlar ise kesinlikle önemsiz değil. Israr edildiğinde büyüyorlar ve ancak büyük günahlardan bilinçli bir çabayla, iradeyle kaçınıldığında affedilmeleri umuluyor. İbadetler de bu bağlamda anlam kazanıyor.
Aynen öyle. Bu kavramsal çerçeveyi anlamak sadece teorik bir bilgi yığını değil aslında. Senin için, yani dinleyicimiz için pratik anlamları da var. Bu sınıflandırmaları, bu ilkeleri bilmek, kendi davranışlarını daha bilinçli bir şekilde değerlendirmene, hani nerede durduğuna bakmana, manevi gelişiminde belki nelere daha çok odaklanman gerektiğine karar vermene yardımcı olabilir.
Bir farkındalık sağlıyor yani.
Kesinlikle. Aynı zamanda dini ve ahlaki meselelerin her zaman böyle siyah beyaz olmadığını, içinde farklı yorumlar, görecelikler, incelikler ve derinlikler barındırdığını görmeni sağlayabilir. Bu da daha olgun, daha incelikli bir bakış açısı kazandırabilir diye düşünüyorum.
Kapanışta aklıma şu takıldı, onu da bir düşünelim istiyorum. Metinler, gıybet veya kötü zan gibi bazı küçük günahların toplumda çok yaygınlaşmaları sebebiyle eğer kişi bunlarda böyle sürekli ısrar etmiyorsa bazı hukuki sonuçlar doğurmayabileceğinden bahsediyor. Mesela şahitliğinin reddedilmesi gibi. Bu düşündürücü değil mi?
Evet, ilginç bir nokta.
Gündelik hayatta belki de farkında bile olmadan yaptığımız ama herkes yapıyor diye normalleştirdiğimiz o kaçınılmaz gibi görünen insani kusurlarla gerçekten durup düşünmemizi ve tövbe etmemizi gerektiren daha ciddi davranışlar arasındaki çizgiyi nerede çekiyoruz acaba? Ya da ne sıklıkla bu çizgiyi aşıyoruz farkında olmadan? Senin için bu hassas denge nerede kuruluyor? İşte bu soruyla seni biraz baş başa bırakalım bu bölümün sonunda.